Ümit abi senle başlayalım. Şöyle bir Galatasaray'la bir girer misin?
Başlayalım.
Yani Galatasaray bugün yine dolu dizgin dört bir. Genç ağırlıklı bir kadro. Samet ilk on biri e, hazırla, hazırlayalım bir yandan da. Ne düşünüyorsun? Sen nasıl bir oyun izledin? Galatasaray on kişi kalan rakibini dört bir yendi. Samet buraya baksın Ertuğrul.
Vallahi ben maç önü yayınında söyledim. Bir defa inanılmaz genç oyuncularla sahaya çıktı. Yani mesela o Eyüp çok başka bir oyuncu olacak. Yani Eyüp en geç önümüzdeki sene bu takımın olmazsa olmaz olur.
Değil mi? Yani başladığı R T yapar.
Berkant'ın dönüşü önemli ama yine bana göre Okan Buruk'un hataları var.
Ki Berkan da başladı.
Tabii. Niye hatası var? Şimdi bak, Ümraniye'ye karşı mesela bir kupa maç, bu kupa maçı önce olsaydı Ümraniye'ye karşı Ali Turap'ı oynatıp da lig maçında Sivas'a karşı oynatmasaydın kimse sana niye bunu yapıyorsun demezdi.
Bravo.
Ama sen lig maçında Sivas'a karşı hele de öyle bir havada, öyle bir iklimde, öyle bir zeminde bu adamı oynatıp da dönüp Ümraniye'ye karşı oynatmazsan bunun bir hata olduğunu kabul etmelisin. İki, Ndombele ile başlamasan, ki başlamadın, bu bir hata. Bunu bu maçta geliştirmeyeceksin, ne zaman geliştireceksin? Üç, ee, mesela Berkan'ı bugün sol bek deneyebilirdin.
Ertuğrul bir bakar mısın buraya?
Dene. Ne yapabileceğini gör. Bu maçta yapacağı, tabi.
Ki daha önce oynamışlığı da var.
Bu maçta yapacağı hata daha büyük maçlarda yapacağı hatadan e, şey olmaz. Can alıcı olmaz. Oynat, gör. Halil'den ne bekliyor? Hala Halil oynatıyor. Barış Alper'i öne çekip orada ne yapabileceğini görmeliydi.
Galatasaray bugün e, çok genç bir kadroyla çıktı diyemiyoruz maalesef.
Niye diyemiyoruz abi?
Çünkü Berkan vardı. Bilindik bir oyuncu. Eyüp vardı. Evet. on birde sahada Halil, e, Kerem, Mustafa, şey Yusuf müsaade eder misin? Sa, e, Tete, Eyüp on numara pozisyonunda sekiz on diyebiliriz. Berkan Kutlu, e, Kerem Demirbay, Kazımcan, Barış Alper, Abdülkerim, Nelson ve Günay.
Harika bir oyuncu. Bişar bu takımın kalecisiyle iki stoperi hariç hepsi genç.
Ha şöyle takım genç ama hani bilindik kadro mesela
Ama ilk on birin dokuz oyuncusu oynamış.
O yok hocam.
ha
Yani yedek kadro diyemeyiz.
diyemeyiz.
Bir dakika, bir dakika. üç, üç, dört, beş, yedi, sekiz tanesi var. Yani lig başına şimdi Trabzon'da Halil'le oynamayacak mı? Kerem'le oyn-
Ay öyle bakma hocam yani. Icardi yok, Ziyech yok, Davinson Sanchez yok, Torreira yok. Yani sen ilk on birde gerçek on birden baktığın zaman yani burada oynayan tabi bugün için yedek yeni döndü.
Davinson Sanchez yedek bu arada abi. Bugün yedek.
Bugün baktığın zaman şurada gerçek on bir oyuncusu sadece ve sadece Abdülkerim'le Kerem var.
Ha, o anlamda diyor tabii.
Bak şimdi iyi bir Sanchez varken bu arama Sanchez yok Bişar.
Ama Nelson da oynuyor bu arada. on bir.
Sanchez varken oynama şansı
Yok doğru.
Ümit Özat, sana, sen Galatasaray'ı mı şu an yoksa Fener'i mi daha zinde buluyorsun?
var mı? Bak şimdi bu maçla ilgili bir şey söyleyeceğim. Şu çok önemli.
Ha.
Hocam bak. P T T Lig'in on puan önde lig liderini Dört büyüklerin bu sene en zayıf olan Beşiktaş dört atarak yendi.
Aynen öyle, enteresan da.
P T T Lig'in küme düşme oynayan takımını Süper Lig'in lideri altı golle yendi.
Bak önemli.
Bak. O galibiyetin abartılışına bak.
Eyüp Spor şimdi.
Bu Galatasaray, hayır Fenerbahçe galibiyetinin abartılışına bak.
Galatasaray. Evet.
Beşiktaş galibiyetinin küçümsenmesine bak.
Küçümsenmesine bak.
Biri P T T'nin on puan öndeki lig liderini Süper Lig ayarındaki bir takımın dört sıfır yeniyor yarım yamalak kadroyla. Öbürü de öbürü de yani dün Adana Spor maçında çıkan on bir lig başlasa birinci olurun garantisini veremem.
Ve Eyüp iyi takım.
Lig bugün başlasa birinci olur mu garanti veremem ama ikinci olacağına senet imzalarım.
Kimin?
Fenerbahçe'nin dünkü on birini.
Tabii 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 tabii.
Lig bugün başlasa birinci olur mu? Söz veremem ama ikinciliğine senet veririm.
Yalnız Ümit bak, fark etmediğim bir şey var.
Nedir hocam?
Batshuayi.
Bak şu anda Türkiye'de her geçen gün, her geçen maç otuz milyonluk Fenerbahçe camiasında inanç artarak kuvvetleniyor.
Hmm.
Evet.
Galatasaray'da inanç azalarak kuvvetsizleşiyor.
Azalmıyor hocam ama sen bitir,
Bir, bir, şey, bir şahsi görüş.
Gerçek
Ya,
cevap, cevap ver.
Galatasaraylı olarak
dakika.
Cevap vereceğim.
hemen araya giriyor.
Hayır,
Cevap
Bravo.
hayır.
Cevap vereceğim.
Yusuf az geri durur musun?
Şu anda bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bak kardeşim, Fenerbahçe'de kim oynarsa oynasın iş yapıyor.
Cevap vereceğim. Güçlü takım, ona katılıyorum evet.
Ya Batshuayi dört gol atıyor ya.
Tabii ya, dört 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 dörtledi herif
Halil atsana hadi Halil bugün dört atsana.
Bu arada bir oynuyor, bir oynuyor,
ya.
Ha bir dakika Halil dört atsana bugün.
üç atıyor. Ortada yok hocam.
Yapsana Halil dört atsana. Bir de Halil'in suratına baktım. Allah korusun babası ölmüş gibi. İnanılmaz moralsiz, tripli, kıllı kıllı
Mutsuz ve isteksiz. Mutsuz ve isteksiz.
Falan. Doğru.
işler yapıyor. Galatasaray'da işler iyi gitmiyor.
Neden hocam böyle hava var?
Bütün kabahat.
Niye buraya geldi? Okan Hoca mı? Yönetim mi?
Şey, ama biz söyledik.
Kirlilik mi?
Burada bir arkadaş vardı.
Hmm.
Evren.
Evet.
Evren Turan.
Şampiyonlar Ligi final oynar diyordu.
Ya onlar onlar
Ama iki bin yirmi beşe
Bir
şey
gideceğiz dedi o.
dakika, bir dakika.
canım, onlar gaza getir.
Burada bir arkadaş var. Adı Rasim.
Evet hocam.
Asrın transferlerini yaptı. iki binli yıllardan çok daha iyi kadrosu var diyen Rasim Özay Kütahyalı.
Demedi. Öyle demedim ama transferler iyi dedim. Kimi transferler tutmadı.
Galatasaray'da anormal şekilde disiplinsizlik, kul hakkı yeme, adam kayırma ve halkı kandırma var.
Öyle demedim. Ona katılıyorum. Ona katılıyorum.
Örnek. Isı haritasına baktım.
Ya sen Allah cezanı versin.
Icardi'nin.
Cezanı falan. Geldi bugün. Senin laflarına dayanamadı geldi.
Dur. Ya gördün mü? E, bak bir şu, şu bir defa elinde McDonald's menüsü, içinde fast food.
Samet hazır mı ısı haritası? Evet.
Yani göbek var mı yok mu bilmem. on beş günde kilo alamazsın fazla ama on beş gün idman yapmayan bir adamın toparlaması otuz küsür yaşında bir adam en az on beş gündür.
Sen,
Tamam, tamam.
Icardi Dingo'nun ahırına çevirdi Galatasaray'ı.
sen daldın yine işlere.
Babasının çiftliği gibi kullanıyor.
Aa, enteresan bir şey söylüyor.
Tekrar söylüyorum.
O
Icardi için Galatasaray neye güveniyor biliyor musun? Paramı aldım. Halk da beni seviyor camia.
Ama ama çocuk
Hocam
yani
Dingo'nun ahırı.
profesyonel hocam.
orada parantez açayım. Geçen sene bu Galatasaray şampiyon olmasaydı Ve benimle saç boyama iddiası olmasaydı yirmi dokuz gol atan Valencia dururken yirmi iki gollü Icardi konuşulur muydu ya?
Ha.
Konuşulmazdı.
O konuşulmazdı, bravo.
Ama Ümit bak sen objektif adamsın.
Sen Icardi'ye değer kattın.
Şunu diyemeyiz değil mi? Bak hocama cevap da vereceğim.
Buyur Rasim abi.
Icardi parayı aldı yattı. Sorumsuz Türkiye'yi küçümsüyor diyemeyiz. Çocuk kendi koşulları neticesinde zaten oyuncu bu.
Bu, tabii.
Icardi böyle aşırı idmancı falan değil. Wanda Nara ile ilişkisi hep böyle olmuş.
Zaten Avrupa'da Avrupa'da yer
Bravo.
Bizim sevmiyor adam, idmancı değil.
bulamama nedeni antrenmanı sevmemesi. O Messi falan dümen hikaye o iş.
Tabii tabii idman sevmiyor adam abi. Tamam şimdi ben de mesela hocam ne der bana, Rasim de idman sevmez ama maç disiplini kuvvetlidir.
Gel abi.
Sen, sen bir Icardi'sin.
Gelirken söyledim.
O aman hocam.
Sorumsuz, programlara iki dakika kalan, zaman zaman hastalanan, bir iki hafta programlara çıkmayan ama ışığın,
<laughs> Ama, ama yıldız.
Yakaladı mı da
ışığın altına girdiğin an doksan dakika veya iki saat boyunca tapa,
İnanılmaz şey yüksek.
Performans.
topa kafanı sokan bir adamsın sen.
hocam muhteşem bir değerlendirme bu. Muhteşem bir değerlendirme.
Bunu kabul etmen mümkün
Bak
Doğru doğru doğru.
mü?
yüzde yüz çünkü doğru.
Doğru analizi belli.
Antrenmanı sevmeyen, idmana bir dakika kala
İdmanı sevmeyen. Son dakika.
Disiplinsiz, disiplin.
gelen ama idmana çıktı mı, maça çıktı mı, yakaladı mı hiç.
Ma maça ma Vuran.
Arkadaşların çok sevdiği,
Tabii.
Evet, evet, evet.
patronların bu disipline rağmen kızamadığı,
Net bir örnek.
Sen,
Yani yolunda mı
kırılmadığı,
sen evet.
yoldan mı hocam?
sen efendim
Bir dakika
Yolunda mı yoldan mı?
Yolda.
o zaman ben Türk spor medyasının Icardi'si miyim?
Aynı Icardi'sin.
Yazın.
Icardi. Mesela sen ben
Rasim Ozan Kütahyalı.
Siz idman sever.
biz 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 abi biz şimdi ben Rıza Çalımbay gibi Atomka.
Sabah ikide gelirsiniz. Siz aa, sen
İstikrarla yirmi senedir oynuyorum.
aslan gibi. Sen idman da seversin. Şimdi.
Bak mesela şu kadroda ne var hocam bak.
Ne?
Bu kadroda
Ama bak onu diyeceğim. Şimdi bak bu sözümü bölmesin. Icardi dediğiniz doğru. Hayır bu adamın hep şeyleri hep böyleydi.
Oo, hiç tahmin etmedim.
Mesela Wanda Nara olayları bizim burada yadırganıyor. Ya bu hep böyle, kültürleri böyle.
Bravo.
O lafları Ümit Özat etse kendi memleketine gidemez. Doğru mu? Ailen seni dışlar.
ya sen ne diyorsun?
Ulan sen neler diyorsun? <laughs> Karın seni neler diyor diye, değil mi? O kültüre saygı duymak zorundayız.
Tabii canım. Yok abi bizde öyle bir şey yok.
Abi işini yapıyor.
Top, bizim toplum böyle.
İşini yapıyor. Yani şu değil. Türkiye'yi çok küçümseyen oyuncular da oldu. Mesela Anelka tam performans oynadı mı Türkiye'de? Beraber oynadınız.
Oynamadı.
Ama Icardi'ye Anelka diyemeyiz.
Diyemezsin.
Icardi geliyor, kafasını gözünü yarıyor.
Hayır bir dakika. Icardi on haftadır bu sezon işini yapıyor diyemem Icardi'ye.
Ama çalışıyor hocam.
Geçen sene için konuşuyorum.
Geçen sene için okey.
Ama hocam çalışıyor. Bak bir dakika.
Tamam.
Benim de başarısız olduğum yayınlar yok mudur? Ben Icardi'ye mesaj söylüyorum.
Yok. Yok.
Vardır. Ama çabalamışımdır. Anladın mı? Yani ben kalkıp mesela şey yapmam. Böyle adiler falan yapmam. Ha, elinden geleni yaparsın da bazen beceremezsin hocam. Ya <laughs> Allah cezanı. Bir dakika sen büyük yıldızsın. Bazen küsersin yayına. üç beş yayın olmadı mı? Sıfır konuşmayla geçirdin.
Tabii ve sana daldım.
<laughs> Bana daldın.
Manasız.
Sinan Engin'e daldın bir kere.
Evet.
<laughs> Olur.
Hocam şu maçı
Sorunlarım vardı.
Olur.
iki dakika şöyle bak. Eyüp Aydın geleceği olan bir oyuncu.
Evet.
Kerem ölüsü dört beş sene hizmet edecek bir oyuncu. Berkan hakeza öyle. Barış öyle. üç dört sene Abdülkerim oynar. Kazımcan et balık ne olduğu belli değil. Yani Günay, Günay'ın dışında aslında baktığın zaman yaşlı oyuncu da yok.
<laughs>
Ama mesela Fenerbahçe inanılmaz bir kadro kalite farkı oldu. Özellikle Krunic ve Bonucci'den sonra diğerlerinin de Icardi'nin, Ziyech'in olmaması, diğerlerinin sakat olmasından sonra o kadro kalitesi yüksek olan Galatasaray maalesef hani şey midir, baskette giderse atamazsın, öbür atarsa double olur ya, onun gibi bir şey düştü ama şimdi Galatasaray şampiyonluğu kaybetse ne olur hocam?
Evet, evet, evet. Tabii Okan devam eder.
Hiçbir şey olmaz.
Bak şey, tam onu diyecektim.
Ben ona emin değilim.
Tam onu diyecektim demin Çakar'a.
Bak o hiçbir şey olmaz. Ama Fenerbahçe olamazsa ne olur hocam?
Ümitçiğim. Nana yerler abi. Trabzon gibi olurlar. Bak örnek vereceğim. Sevgili Bişar, sen o zaman daha kundakta bebektin. Trabzon doksan altıda şampiyon oluyordu. Son anda kaybetti. Oğuz Çetin, Şenol Güneş'in saçma sapan bir sıfır öndeyken bastırdı.
Evet.
Hocamın da hakemlikte yıldız olduğu senedir.
Ben değildim ama hakem.
Sen yok, sen hakem değildin. Sen kimdi hocam o maçın hakemi?
Metin Tokat.
Metin Tokat'tı. Şimdi tamam mı? Ama Trabzon öbür sezon ne oldu biliyor musun? on ikinci mi ne oldu?
doksan beş doksan altı sezonu.
Öyle bir travma geçirdik. Halbuki takım elinde.
Campbell'ı falan aldılar.
Takımın sağlam. Campbell doksan dokuzda.
Yo, çoğunu çoğunu da attılar.
Onu Mehmet Ali Yılmaz gitti.
Çoğunu da attılar o takımın.
Mehmet Ali Yılmaz gitti adama yam yam falan dedi. Kevin Campbell büyük transferdi o zamana göre.
Kesinlikle.
Büyük transfer.
Bir süper chat okuyayım mı abi?
Dur. Galatasaray'da stres yok. Çakar'ın yanıldığı nokta o. Fener'de stres var.
Ben emin değilim buna.
Fener'de stres var. Ben burada geçen hafta bilgi değil, tahmin ve spekülasyon yaptım. Dedim ki devletle bu Ali Koç galiba anlaştı. Abi yıkıldı Fener medyasından. Görmediğim kadar yirmi yirmi beş kişi bu konuda konuşmuş.
Ama haklı değilsin ki.
Değil bak şöyle. O bir tahmindi.
Tahmin ettim diyor.
Bak bilgi mesela Fatih Altaylı bilgiydi.
O bir tahmin de değil. Şöyle söyleyeyim, çok özür dilerim. Buraya araya girmek zorundayım.
Tahmin belli değil.
Hayır hayır hayır. Bu nasıl Erden Timur bu ligi bitirtmeyiz diyerek federasyona baskı kurdu? Nasıl Ali Koç ben başkan olduğum sürece beni şampiyon olmazlar diyerek Rasim de Galatasaray'ın menfaatleri için devletle anlaştı, dümenini ortaya attı.
Ben ben şampiyon. <laughs> Bravo. Bravo. Dedi. Devletle anlaştı. Dümen değil.
Bak hiç bu dümen değil.
<laughs> Ali Ali Koççu oldun.
Haydar Dümen'den daha büyük dümen bu.
Farkında mısın şu an?
Kim, ben mi?
Ama
Sen şu
Yok.
sen sen var ya Rasim,
Bak ben
Hocam.
sen bu lafların çok tehlikeli bir laf.
Fenerbahçeliyim. Ali Koç'u değilim.
Virgül süper chat okumam lazım.
La, la tehlikeli bir
Çok özür dilerim.
Süper Doku.
laf.
Bunu tartışalım.
Bir virgül.
Bunu tartışalım.
Bir virgül. Kadir Soyal demiş ki has Galatasaraylıyım ama en sevdiğim ve tek sevdiğim adam gibi adam tek Fenerli Ümit Özat'tır. Galatasaray'ın yanı sıra Ümit hocamı dinlemeye geliyorum demiş.
Oo.
Hacı Aslan demiş ki hakem nasıldı sizce? Bence çok kötü bir hakem. Korner ve out kararlarından bile çoğu yanlıştı. <coughs> Kaan demiş ki Ahmet Çakar Galatasaray'la alıp veremediği ne sezon başından beri?
Hı.
Fener'in e, algıya ihtiyacı olduğu zaman onlara destek oluyorsun. O şampiyon olsun, yoksa bir yerlerden bir yerlerden sana şey mi geliyor?
Galatasaray düşmanı Ahmet Çakar diyorlar sana.
Talimat mı geliyor?
Aa, talimat.
Şimdi iki ihtimal var. İki ihtimal. Benim yaşımda, benim yaşımda bir adamın beyefendi, yani şeyci,
Ali Koç'un adamı mı?
Bir de kızartarak gelmiş.
çetçi, ha, kı, kı, kızarmış beyefendiye önce saygı duyuyorum.
Evet.
Benim yaşımdaki bir adamın talimatla iş yaptıramazsın.
<laughs> Aslan hocam.
Ya, ya talimatla yaptıracaksın, ya parayla,
Ya da hatırla.
Sevgiyle, sevgiyle. Sev Onu bir kere Ümit güzel analiz et.
rüşvetle, hayır rüşvetle, talimatla veya hatırla
Hatırla işte.
Hatır gönül.
Türk futbolunda Ümit ve birkaç hoca eski futbolcu dışında kimsenin hatırı bana geçmez. Buna Ali Koç da dahil, Veli Koç da dahil, Fatih Terim de dahil. Tamam mı? Mehmet Büyükekşi dahil, kimsenin hatırı geçmez. Ha para. Ya öyle para avantada alsam aldım demeyeceğime göre bunu konuşmamıza <laughs> gerek yok.
Manasız.
Yani, inanıyorum.
Manasız.
Tekrar söylüyorum. Sezon başından beri Fenerbahçe'nin
Ama Fener'de stres yok mu sence? Objektif o.
her işte onu diyorum sezon sezon program başında dedim ki Ümit de hatta kafayı okeyler gibi kısmi.
Stres var. Ha.
Her geçen hafta Fener'in stresi azalıp kendine güven katsayısı artıyor.
Azalıyor.
Bu genç kız gibidir. on sekiz yaşında kız mesela yeğenlerimiz falan vardır.
Tabii ki. Ha.
Kendini güzel hissetmez. Sınıfında güzel bir kız vardır. Onu kıskanır. Bu yüzden kavgalar olur.
Kıskanır. Stres stres olur.
on beş on altı yaşında genç kızda. Delikanlılarda pek olmaz. Fakat o kız yavaş yavaş serpildikten sonra ona da birkaç iltifat etti mi erkekler? Ulan ben de güzelim. Stres düşer. Kendine şu anda Fenerbahçe'de stres her geçen hafta azalıyor.
Rahatlar. Cool olur.
Kendine güven artıyor. Galatasaray'da ise stres artıyor. Kendine güven azalıyor. Niye?
Niye hocam?
Niye? Çok basit.
Ee, Yusuf'um bu mu benim?
Şimdi Trabzon'a gidecek.
Bu Rasim.
Dünyanın hiçbir ülkesi. Dünyada bu düzeyde, bu düzeyde, bu düzeyde Galatasaray gibi Türkiye'nin en önemli futbol markalarının birinin oyuncusu sakat olabilir.
Trabzon deplasmanı önemli.
Ayağı da kırılabilir.
Evet hocam.
yirmi gün yataktan da kalkamayabilir.
Tabii.
Hem sakatım diyeceksin, hem elmacık kemiğim çıkacak. Bir gün Meksika Alpleri şey dağlarında kayaktasın. Bir gün Brezilya'da plajdasın. Sonra döneceksin.
Hocam özür dilerim. Oradaki soru işareti şu değil mi?
Ne?
Riyad'da maç oynansaydı oynayacaktı bu.
Ya palavra diyorum her şey ya.
Oradaydı.
Mesela Sanchez olayı. Sanchez olayı belli değil. Bu adam sakat mı değil. Niye bir, bir iki hafta yoktu da?
Kadro, kadroya girdi şimdi.
Niye, niye, niye?
Orada Nelson daha iyi mi iyi. Sen daha biliyorsun.
Ha, ya
Numaralı mı?
Öyle diyorlar.
daha iyiyse Sanchez kenarda olur.
Numaralı mı?
Herif kenarda da yoktu. Bugün ilk defa var. Bugün ilk defa var.
Aynen aynen.
Dolayısıyla ben katılmıyorum.
Bak Galatasaray'da işler iyi gitmediğine ben katılıyorum.
Bir, bir şey, bak yazın bunu bir yere.
Ben katılıyorum.
Yazın bunu bir yere.
Şu var hocam. Bak bu.
Numaralı değil mi?
Galatasaray'da şampiyonluk giderse Okan gider.
Hocam.
Fatih Terim Yunanistan'dan buraya hücum botla gelir.
<laughs> Ümit abi bu ne?
Yazın bunu bu. Çok güzel olmuş.
Yakın gözlüğü aldım ya.
Çok güzel olmuş.
Aa, Ümit Özen.
<laughs> Sinan hocam.
Önder Özen gibi oldu.
Ne?
Önder Özen. <laughs> Önder Özen gibi oldu.
Abi beni şöyle tam gösterin ya. Bu ağaç kakan budu gibi oldum lan.
Tam göster Ümit abi tek al.
Ama şöyle tam görmem lazım kendimi abi.
Ümit abi tek alıyor
Bak.
Hayır gözlük alacağım.
musun?
Yakın gözlüğü alacağım da onun için.
Şimdi hocanın Ahmet Çakar Ahmet
Hocam bu, Ümit abi buraya.
Abi kendimi göremiyorum dışarı.
Çak Ahmet Çakar ilginç Ahmet Çakar ilginç bir yere işaret etti.
Güzel, yakıştı yakıştı.
Nedir nedir o, Rasim abi gel dörtlü.
Şimdi Panathinaikos'ta Fatih Terim Panathinaikos'ta
Haydi.
Yaz oraya yaz köşeye.
Okan'ın bir başarısızlığında dönmek istediği kanaatindeyim.
Güzel.
Hiç düşü katılmıyorum ona.
Bak şöyle, bak dur benim bugün bazı şeyleri açıklayamam. Şimdi bazı telefonlar.
Aa, istihbarat.
Ben hissiyat, hissiyat.
Ama şu maçı konuşmayacak mıyız ya?
Aldığım telefonlardan aldığım hissiyat.
Maçı da konuşalım.
İki.
Bitirsin.
Başta biz seninle bir de manyak bir yayın yaptık yani. O yayının yankıları var.
Tabii o ortalık yıktı, yıkıldı.
Şimdi ikinci konu şu yalnız. Bu yönetim bunu istemiyor abi. Çünkü Fatih Terim'le çalışmak, Okan Buruk'la çalışmak gibi kolay değil.
Değil.
Fatih Terim farklı bir herif abi. Yani Fatih Terim kendi ailesinde bile yemekte herkesin siz dediği damatlarıma yani öyle bir adam yani. Ailede de imparator. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani ha, bir şey demiyorum. Herkese saygım var. Bana ters gelen şeyler bunlar. Yani bir, bir, bir kızı Ümit'le babacığım demeli. Ümit ya yani kalkıp Dilara siz nasılsınız babacığım? Ben seni kınarım.
Van Gaal böyle işte. Çocuklar ona siz diyor.
Van Gaal şey, şey Hollandalı.
Van Gaal böyle işte. Ee, Hollandalı. Çocuklar ona siz diyor. Çocuklarına bana siz diye hitap edeceksiniz diyor.
Olabilir. Demek ki <laughs>
Serserice bir davranış.
Evet.
Serserilik.
Ama Fatih Hoca öyle mi bilmiyorum.
o Fatih Terim'i de kınıyor.
Hayır. Van Gaal için. Ben çocuklarıma siz mi diyeceğim? Ben kızlarıma
Onu ben Van Gaal
Hayır,
siz diye mi hitap edeceğim?
Çocuklarım size.
çocukların sana diyor. Babacığım sizle konuşabilir miyim?
Ha öyle bir şey kabul etmiyorum.
Tabii tabii Van Gaal böyle.
Bak.
Ben bak ben Terim bir dakika bak Fa bak Fatih Terim
E, öyleyse bundan sonra lütfen hep alayınız bana siz diye hitap edin.
Ben siz diyorum hocam.
çocuklarına Fatih Terim çocuklarına öyle diyor demiyorum.
Sana lafım yok, alayını.
Ama ortam öyle, onu biliyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani değişik bir adam Fatih Terim, imparator.
Ha bu lafı ben dedim.
Heh. Evet ya ben demedim, ben demedim.
Bu lafı ben dedim.
Ben demedim, evet yanılmayın.
Şimdi bak sana söyleyeyim mi? Şu anda, şu anda ya lan,
Ahmet Çakar dedi. Ama ben Terim'in gelebileceğini düşünüyorum. Bir de ikinci kalsa bir sene bir kredi verirler.
hayır, hayır.
Bir sene kredi verirler Okan'a. Sence?
Arkadaşlar Galatasaray şampiyonluğu kaybettiği an Türkiye'nin müesses nizamında yetmiş yaşındaki insanların veya benim altmış yaşındaki insanların abileri, arkadaşları vardır.
Bence de verirler. Evet hocam.
Tamam mı kardeşim? Meydan boş oldu mu Galatasaray şampiyonluğu kaybetmiş. Okan tartışılacak. Erden Timur, Dursun Özbek aralarına nifak girecek veya belki de nifak var.
Çok hafif.
Fatih Terim Galatasaray'ın başına gelecek.
O rahatsız. Hayır hayır hayır. İkisi bak. Yazdım, isimleri yazdım.
Galatasaray'ın başında olmak bir dokunulmazlıktır. Fenerbahçe'nin başında olmak dok- dokunulmazlıktır.
Fatih dokunulmaz. Zaten dokunulmaz. Zaten dokunulmaz.
Hocam bak burada e, şu var bak.
Ona ihtiyacı yok.
Okan Buruk şampiyon olmazsa dört sene üstü şampiyonluk için tekrar tekrar baştan başlaması lazım.
Evet ya, ayıp ya bir de. Evet. Bak.
Bak yani bir sene şampiyon oldu, bir sene olamadı, bir sene şampiyon oldu, bir sene olamadı değil.
O zaman bilgiyle konuşabilir miyim?
Dört sene üstü şampiyonluk bir
Buyur abi.
Ben Erden Timur'u iyi tanırım.
rekordur.
Dursun Özbey'i de iyi bilirim. Dursun Özbey'i bizzat tanımam ben. Ee, Doğru da bulmam zaten. Ee, Ama Erden Timur'u eskiden arkadaşımı tanırım. Bakın. Ben şunu söylüyorum.
Okan Buruk'u büyük iyi hoca görüyor muyum? Çok büyük hoca değil. Hemen Terim'in de bugün eğer Okan ikinci olursa ki başarısızlık mıdır tartışılır. Yani bir, ona bakarsan Terim iki bin yirmide şampiyon olamadı. yirmi birde olamadı. yirmi ikide gitti. Bak dikkat. Hemen gitmedi.
Tabii ama o Fatih Terim tabii şeyiydi.
yirmide olamadı. yirmide olamadı. Devam. yirmi birde olamadı.
yirmide tek golle kaçırdı. yirmi birde arada gitti.
iki ya yirmi ikinin ocağında gitti ki o zaman bile ben dedim yine bir sene hak verilir.
Evet.
Şimdi ama Okan giderse ben söyleyeyim mi? Bu sefer kesin olarak söylüyorum hoca Terim değil. Mourinho ayarında bir hoca gelir.
Ya.
Yani büyük yabancı hoca gelir.
Bir dakika.
Yabancı hoca istiyor eğer Okan başarısız olsa. Ama kafa kafaya kaçırmak da başarısızlık değildir.
Bir dakika,
Beyler,
Yani diyelim
bir dakika.
beyler
kafa kafaya.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Galatasaray camiasını benim kadar iyi tanımazsınız.
Terim değil. Yabancı hoca gelir. Yok hocam yapma.
Hocam Rasim abi bir şey söyleyeyim mi?
Yok ben yönetimi tanıyorum hocam yapma.
Rasim abi eğer yönetimle ilişkisi var. Eğer Rasim abi Mourinho ay ya da ayarında bir hoca demişse zaten Mourinho'nun tazminatları da şimdi gelecek ekrana.
Mourinho boşta. Boşta.
Tutun ama muhakkak suretle buna dair bir bilgi vardır.
Bak söylüyorum. Eğer Okan giderse, Okan giderse, bak Okan'ın da bak bir açıdan da üzülüyorum.
Ah Okan hocam ah. Ah Okan hocam ah.
Bak bir açıdan Okan'ı ben büyük adam görmüyorum. Büyük adam değil. Bak.
Bence büyük adam.
Büyük adam değil. Bak yani bak sevmek
Vallahi ben Okan hocayı seviyorum.
Büyük adam nedir size göre?
ayrı. Bak büyük adam iyi adam. Ben örnek vereyim sana. Ben Fatih Terim'le ilgili neler yazıyorum değil mi?
Evet.
Hatta bazen karakterine laf ediyorum. İkili oynar diyorum.
Evet.
Bana sordular. Abi iki bin on yedi referandum. Dedim ki devlete gitti evet vereceğim dedi. Muhalefete gitti hayır vereceğim dedi. Bak bu aslında ağır ağır ama şunu da söyleyeyim.
Evet, ağır bir laf.
Fatih Hoca büyük hocadır. Fatih Hoca mesela sorumluluğu üzerinden atmaz. Mesuliyetten kaçmaz.
Okan Hoca neden büyük hocadır?
Okan Hoca bak büyük adam.
Bak abi.
Ben mesela şeye de
Büyük, dur dur. Büyük adam ve büyük hoca nedir biliyor musun?
mesela Ali Koç da büyük adam değil. Abi kaç kaçıyorsun sürekli. Sorumluluktan kaçmayacaksın.
Ya bak Ali, Ali Koç için de bunu düşünemem, söyleyemem.
Ali Koç, Ali Koç'un dedesi büyük adamdı. Ha Vehbi Koç'u da ben biliyorsun.
Yok.
Varlık vergisi bilmem ne milletin malına çöktüler.
Evet.
O açıdan çok kızarım. Bütün Türk burjuvazisi bunu yaptı.
Dur. Dur.
Ama bak büyük adam iyi adam demek değildir.
Büyük hoca diyeyim nedir? Benim büyük dur bak büyük
Bak Çakar'ı bir sürü sevmeyen var. Ama Çakar'a küçük hakem diyemez kimse. Değil mi?
Rasim abi.
Kötü adam der.
Büyük hoca ne?
Ama büyük.
Oğlum ne biçim konuşma, ben kötü adam mıyım?
Rasim abi. Hocam bir dakika.
Ben demiyorum da düşünen yok mu canım? Dolu düşünen var.
Ak bak
Yok, bana kötü diyen çıkmaz.
<laughs> Ya Allah razı olsun.
Akhisar'la Akhisar'la kupa kaldırmak.
<laughs> Çıkmadı bak.
Rasim abi bitireyim mi?
Ya sana kötü. He.
Akhisar gibi ben orada yöneticilik yaptım. O zor şartlarda camiayı inandırıp ki orada herkes herkese böyle bir şeydir yani.
Ya ben iyi hoca. Tabii canım. Aki, Akhisar'da ne acılar çektin anla.
Camiayı inandırıp bak ca, dur camiayı inandırıp herkesi bir bütün haline getirip o takıma bir dakika kupa kazandırmak.
Yerel medya. <laughs> İyi hoca.
İki, sekiz sene aynı tekrarı yapıp yapıp başarısız olan Başakşehir'i farklı bir varyasyon katıp şampiyon yapmak, Şampiyonlar Ligi'nde puan almak, sonra da on üçüncü olan Galatasaray'ı şampiyon yapmak büyük karakter hocalıktır.
Ona da katılıyorum.
Neden?
Ama Fatih Terim de diyor ki bize bu hocalar getirmedi biliyorsun.
Bak. Bak abi dur dur. Bak.
Necati biraz Fatih Terim'in tetikçisi gibiydi.
O ayrı bak.
Necati Ateş.
Ben de <clears throat> Rasim abi.
Habire çıkıyordu. Okan'a verilen şans bize verilmedi.
Bak bir dakika ben sana söyleyeyim.
He.
Bak abiciğim. Ümit abi senin sözünü kestim, hakkını helal lütfen.
Ne demek ya?
Icardi, Mata, Mertens geçen seneleri var olan Nelson, Oliveira, bu isimler saydığım isimler bir, iki, üç, dört, beş. Neyi ikna etti biliyor musun?
Benim dediğimi yaz. Okan giderse Mourinho ayarında bir hoca gelir.
Manchester'daki Samet bunu yazın. Okan giderse Mourinho ayarına gelir.
Ayarında bir hoca gelir.
Bak bu yıldızların egosunu kontrol edebilmek büyük olay.
Doğru, ona katılıyorum.
Büyük karakter.
İsmail Kartal'ın da özellik var. Şey, yumuşak olmasından ötürü.
Şimdi geldi. Şimdi öğrendi ama onu.
Yumuşak.
Üçüncü yılın sonunda öğrendi.
Ümit yönetemez. Ümit iki adam kapris yapsın dövmeye kalkar. Doğru mu?
<laughs>
Yanlış.
İdare eder misin?
Babası ne eder?
Ya şimdi öyle bir şey yok ya. Ya yalnız
Ay büyük bak.
Babası ne eder?
Teknik bilgisi çok yüksek.
bak yıldız bak
Teknik bilgisi çok yüksek ama yıldız yönetiminde
yıldız oyuncuyu yönetmek yıldız olmayanı yönetmekten çok daha kolay.
Çok daha kolay.
aa güzel. Anlat. Çünkü daha olgun mu olur?
Tabii.
Ya tabii olur, alırsın karşına konuşursun.
Ama yirmi bir yaşında yıldız için otuz beş Dzeko için tamam da
Yani bak bunların hepsini şurada hepiniz antrenörlüğe başlayın. Hepiniz yönetirsiniz. Yeter ki arkanızda megaloman olmayan, kendini beğenmeyen ve size işinize karışmayan başkan olsun.
o önemli mi diyorsun?
Sen ne anlatıyorsun?